Görüşmek üzere demiyorum. Tamam. Üst göz kapağına yağ konuşalım bu defada. Ha, bak gene baştan mı alıyorum? İnsanlar sıkılmaz mı bunu sürekli duymaktan? Ha, tamam. Merhabalar. Bugünkü konumuz üst göz kapağına yağ enjeksiyonu. Büyük oranda aydınlandığınızı düşünüyorum. Göz kapağı için yağ bulunur. Yağ yoksa dolgu yapıyoruz zaten. <laughs> Vücudunda %5 yağ olan hastamdan bayağı yağ çıkarmışlığım var. Yani çıkıyor bir şekilde. Görüşmek üzere demiyorum. Tamam. Evet, üst göz kapağına yağ enjeksiyonu ile ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz kliniğimize başvurabilirsiniz. Neyse. <laughs> WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube'daki videolarımızı izleyebilirsiniz ve bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler. 8 kere de oldu.